Cümleten selamünaleyküm gençler, ben Kadmeze. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft tek blok devam ediyoruz. Yanımda Berkay ile Ahmet var. Poseidon'da TP atmıştı.
Aha, ne?
Evet, bir şalkır bağışı geldi. Abi her videonun başında şalkır bağışı. Oha! Poseidon'un efsane bağışı. Abi ne güzel flamalar gördünüz mü abi? Flamalar çok süper.
Evet, çok güzel.
16 tane fener. 64 tane çiftçi kasası. Blok kasası. Adam <laughs> şeye çakma şeye basmış lan. Enchant basmıştı. Kırılmazlık 3'te tamir. O demir blok geliyor. Kim bu? İsmini okuyamıyorum. İsmini okuyamıyorum. Kim abi? Okuyabilen var mı?
Abi Blue Strike 21.
Blue Strike.
Ha, Blue Streak 21.
Bitir gül geldi.
Blue Strike. Heh, bak altta yazdı abi.
Wither Gülü. Abi Wither Gülü şeydi değil mi? Otomatik öldürüyor mu ne demiştiniz değil mi?
Aha, hasar veriyor.
Abi krallar ya. Abi yemin ederim krallar ya. Şu botunu da giyeyim. Güzel bir bot geldi. Deniz feneri var ve Wither kafası 2 etti. Wither keseceğiz yakında lan, anlaşıldı. Arkadaşlar bugünkü videomuza demir blok da geldi. Gençler siz de demir bloklardan alın. Aşağıya döşeyelim. 1K'yı yapalım. Başlıktaki gibi de bizimkileri gençler bir Skylord yapalım artık. Çünkü slash ödülleri bir gelişsin artık. Arkadaşlar şu şekilde bir şeyler konuşacağım. Mesela şu an bakayım ben. Bir dakika ben geliyorum. Gençler Logitech'te mesela şu an bir daha fareye tıklamıyorum. Logitech G300S farem olduğu için blok koyma makrosu ayarladım. Yani vurma değil gençler, sağ tık makrosu ayarladım. Bunun sebebi de bildiğiniz üzere farelerin belli bir
Nereye koyacağız bunu hocam?
benim koyduğum yere.
Işık taşı lazım. Işık taşı getir.
Niye?
Ya yok, mob da oluyor burada çok fazla yoksa.
Burayı yukarıya doğru tamamlayacağız işte. O yüzden ışık taşına gerek yok.
Ha orayı.
Ha şuraya yukarıya lan, şu yukarıya.
Ne?
Buraya nasıl çıkacağız bir fikrim yok ama.
Arkadaşlar fare olayını anlatayım.
Çabalayalım.
Oğlum blok koyun olmadı altınıza. Fare olayı şu. 2 milyon tıklama gençler. Veyahut da bazılarında 3 milyona doğru çıkabiliyor. Bu tıklamayı geçtikten sonra fareler bozuluyor abi. O yüzden dolayı yani fare mesela sağ tıklama 2 milyon tıkladıysanız sağ tıklama bazen hatalı çalışıyor. Eski videolarımda da duyuyorsunuzdur. Birinde şey demiştim arkadaşlar. Bir tıkladığımda 2-3 tane tıklıyor falan dedim. Bir K mı geliyor Kadmezevi? Aynen.
Ahmet bir dakika kankam çekil. Olayı anlatıyorum şimdi tekrardan gençler. Fare bozuluyor. Ben de şimdi 300 lira verdikten sonra fareye bir daha <laughs> şey yapmayı istemedim abi. Açıkça konuşmayı. Bir para daha yakın bir sürede vermek istemiyorum. Gerçekten sürüsüyle Skyblock serimiz var. Yok kankam yazayım. Ve her birinde illaki bir şey döşemek zorunda kalıyoruz. O yüzden dolayı fareme sağlığına dikkat etmem gerekiyor. Doğru mu gençler? Şimdi mesela fareye döndüm. Çıt çıt sesleri duyuyorsunuzdur.
Doğru.
Berkay sen sadece bakıcı mısın?
Yok abi, oraya gelmeye çalıştım.
<laughs> Gelemedi bir türlü.
Yani ne kadar daha demir bloğunuz var sizin? Berkay bir dakika bekle be.
Bende var.
2,5 stack falan.
Bende 4 stack var.
Bekle bir dakika. Bekleyin bir dakika. Bir sıra altın çekeceğim. Şu an gençler zaten bir kay rahat geçtik. Bağıştan gelen kardeşlerimizi sağ olsun verdiği itemları zıpla döşüyoruz şu an. Ben de demir blok bitti. Bir bakayım demir blok sandığına. Demir blok daha var gençler. Orayı en üste kadar rahat tamamlarız abi. Ve en kısa sürede de şey yapmamız gerekiyor abi. Kendimize demir blok farmı yapmamız gerekiyor köylülerle. Onları da rahat bir şekilde ayarlayacağımızı söyleyebilirim abi. Gerçekten. Çünkü çok efsane bir farmlar buldum abi. Şu sırayı da içeri giremeyeceğim. Çünkü yarım slab var yukarıda. Girebilirim aslında şöyle. Dur. Heh. Şöyle altınları şu buraya da sınır olduğuna dair çekelim. Ne oldu? Berkay bir şey diyordun.
Bence bitmiştir diyorlar abi hepsi ya.
Ne bitmiştir?
Şey, ada leveli diyordunuz ya.
Ha.
Onu diyorlar. Bitmiştir diyorlar.
Bitti bitti zaten de. Ben şu an bir kay atmak istemiyorum ki. Yapabildiğim kadar yapacağım.
Oraya uçamam.
Niye biliyor musun? Belki 2500 yapıp öbürünü şey yaparız. Ekleriz. Yani altın blokları da bu şekilde döşedik gençler. Tam ortalı olmadığı için burayı çaktırtmak lazım. Şuradaki, ha burası merdivenmiş lan. Şuraya demir blok koyacağız. Beni buradan aldım. <laughs> Bir dakika. Şuraya heh.
Berkay bana TP at istersen.
TP mi atıyor?
Hı hı. Bura yarım kaldı. Bende de blok bitti.
Siz inin inin. Ben hallederim. Sen in. Uç.
Ha, tamam.
Aşağı doğru uç. Heh. Gencolar şimdi şu arayı da kıralım. Buralarda döşeyelim. Ardından bir iz level çekeceğiz. Bakalım bayım neler olmuş olacak.
Koyun spamından gelir gençler. Daha AFK kalmadığım için bir şey bilmiyorum. Ama illaki geliri olur yani. Koyunun da bize karı gençler, tekrardan söylüyorum. İnek ve koyun bize zümrüt kastırmak için yarayacak. Ama daha kasabı geliştirmedik. Şimdi burayı da hallettikten sonra o kasabada bir bakarız. Şu şekilde gençler 2 inek bir koyun. Bunun içinde de neydi? 3 pigman, bir tane de iskelet var. İskeletin sebebini biliyorsunuz. Bora kardeşim verdi. Koyun da Bora kardeşim verdi. Şimdi iz level çekelim. 12 saniye içinde hesaplayacakmış. Tamam. Ve daha sürüsüyle gençler döşeyeceğimiz diamond zümrüt bloğumuz bile 2 stack var şu an. Katmezi artık bir Sky Villager.
1.9.
Sky Villager üyesiyiz gençler. Nice. Videoda selam bu arada. Aleykümselam Görkem Erdem. 1.9 şu an siz de rütbelerinizi atlayın gençler. Oyunculuktan çıkın. Ondan sonra slash ödülden mesela gençler neler var onları göstertelim. Arkadaşlar Sky ne olduydunuz lan? Sky Legend mı?
Sky Villager abi.
Villager da sen
Nasıl
Ha,
olabildin mi? Ben olamadım.
olunacağını bilmiyorum ben.
ödül Sky Legend da oluyormuş. 2x çiftçi kasası anahtarı, 2 kazı kazan, 5K para. Anlamadım sizin dediğinizi.
Biz atlayamadık.
Ada sahibi mi rütbe atlayabiliyor ki sadece? Bir sorun sana abi. Ada sahibi mi rütbe atlayabiliyor sadece?
Yetkisi ne ya? Dur.
Slash iz diyeyim abi bir dakika. Ada ayarları. Ayarlar. NPV, PNPV, ada PvP. Ada genel ayarları, korumalar, temel ayarlar. Elytra, Anvil.
İsteğer çek diyor.
Ha.
Çektik zaten. Ha siz de çekin bir dakika. Aynen.
Biz de çekeceğiz.
Abi bir şey lazımsa söyler misin?
PvP var.
66 saniye diyor.
Eyvallah kankam. Evet bak mesela Berkay Sky Villager oldu direkt mesela.
Ha bende oldular.
Slash ödülün falan var mı? Bak sana kitin mesela. Kitin var herhalde senin. Kitin yok pardon. Bir dene işte, bir şeyleri dene bakayım ben. Ardından sizlerle bir üçlü yapalım.
Sky Villager yok galiba abi ya.
Tamam. Berkay. Ahmet gelin bakayım bir.
Efendim abi.
Berkay sen de yukarı çek izgonu. Orada aşağıda doğmak sıkıntı. Girin buradan içeri. Lan aşağı atlamayacaksın. <laughs> Yukarı çık gel.
Bir dakika şu bir şeylere.
Beraber şimdi kasılacağız. Heh. 3 deyince kasılacağız, tamam mı? Buraya kırmıyor. Senin hiçbir item'ın yok mu? Berkay gel sen.
Var abi bende.
Ne itemları?
Oyun dondu bende şu an. Şu an oyun dondu bende.
Ha. Tamam anladım. Ahmet sen gel, sen de kasılmaya başla. Sen
Birimiz balta birimiz kazma alsın işte. Öyle değil mi?
tamam, sen baltala ben kazmalıyorum. Hadi.
Gençler dediğimiz olay bu işte. Birimiz de ozak kürek yapacak ki toprak tek geldiğinde şey olacak. Doğru mu?
Evet.
Köylü geldi gençler gördüğünüz gibi. Aha sandıktan bir şeyler çıktı ama ne çıktı? Dur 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 dur. Dur oğlum dur sakin. Envanterim doldu. Gençler şu çıkan itemları bir buraya koyalım. Ardından şunlar şuraya. Hepsinin illaki bir yerleri vardır ya. Alamadığımız itemlara bakalım.
Abi. Geldim abi.
Hoş geldin. Bir dakika. Şimdi olay şu. Berkay. Sen kürekçisin, tamam mı?
Abi bende kürek yok. Dur kürek yapayım.
Oğlum bak. Yapmana gerek yok. Gel. Şu sandığı aç. Full YouTuber kiti. Kazmalar, kılıçlar var. Buradan al, kullan.
Tamam abi. Ben kürekçiyim. Tamam abi. Gerisi bende.
Tamam.
Tamam abi.
Sen kürekçisin. Ahmet baltacı, ben de kazıcıyım. Başlayalım hadi.
Tamam abi.
Baltacı hızlı ol baltacı. Baltacı hızlı ol baltacı. Oha lan dur. Aa, 60 tamam. Devam et. <laughs> İkinci köylüm.
Aha. Villager.
Arkadaşlar biz biraz kasıp gelelim. Arkadaşlar bu şekilde hızlı bir şekilde gerçekten kasılıyoruz. Ama işte item birikmesi veyahut da item'a o kadar önem vermemek gerekiyor ki gelişebilirsin. Mesela neydi? Is Precious'ta. Precious'a giriyorum abi. Biz şu an bereketteyiz abi. 11K lazım gençler. Şu an 1800 blok kırmamız lazım. Bizim şu an şeye önem vermemiz gerekiyor. Mesela itemların hiçbirine önem vermeyeceğiz. Alt tarafta da bunlar köylüler hariç. Gençler baltayla, bak baltayla diyorum. Köylüler hariç atlar matları öldürün. Bak, köylülere sakın vurmayın. O köylüler bize lazım.
Tilki lazım mı abi?
Yok hepsini vurun. Köylüler hariç. Hop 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 hop. Nereye nereye? Buradan çıkış yok gençler. Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Heh. Evet 4 tane de köylümüz birikmiş. Nice. Bunları yukarı atarız yine. Evet şunları şuraya koyalım. Videodan sonra gençler bu şekilde bir hızlı bir kasılış yaparız ekip. Şimdi arbalette bir sıkıntı vardı. Hemen ben bir ok alayım abi şuradan. Lockdown'dı gençler geçen videoda hatırlıyorsanız. Şimdi bir arbalet atışı yapalım. Arbalet ilk önce çekiyorsunuz. Bu şekilde şey olabiliyor. Ondan sonra sağ tıklayınca, biri sol tıklayınca demiş. Sağ tıklayınca gençler bakın. Şu şekilde neye atabilirim? Burada da bunların hepsi tekli.
Abi şey doğarsa yeni mob ona vur ya.
Ya gerek yok ya. Yani her türlü atıyor, onu göster. Oğlum yukarıda zaten golem vardır illa ki. Golemi öldürelim. Geçen videolarda öldürmeye çalıştım, öldürememiştim. Şimdi yukarıdaki köylü farmımıza gidelim. Çalışmayan köylü farmı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu köylülerin içindeki şeyleri. Aa bak, Dragon daha yeni skyvillager oluyor. <laughs>
Hayırlı olsun dedi.
60 saniye bekleme vardı, onu bekledim.
He. Gördüğünüz gibi laktı. Bunun içindeki köyleri gençler öldürmek yerine golem farmı yaparken kullanacağım. Onu da söyleyeyim. ZV Team yazmış. Evet, biraz lag olmuş. Düzeldi. Tamamdır. Full check. Tamam. Ölmek üzeresin. Lanet olası pislik dostum. Az kaldı. Son vuruş gibi. Aynen. 4 tane demir için uğraştığım şeye bak ya. <laughs> Arkadaşlar bu farmın şuralarında falan diamond, demir blok, diamond blok falan bir şeyler yaparız olmadı. Harcarız yani, onda sıkıntı yok. Şurada AFK kalıyorum. Hesabım bayağıdır AFK kalmaya geçtim. Sunucuya girmiyor. Elimdeki şu domuz etlerini bir almak istiyorum. Ne kadar birikmiş? 14 tane burada var. Şu aşağıda da vardı diye hatırlıyorum. Buradan da biraz bakayım. Bir tane burada var. Yok burada. Bir tane burada var. Burada yok. Buraya bakıyorum. Burada da yok. Ona hemen köylüye bir bakmak istiyorum. İki tane aldık. Bu köylüyü geliştirmek için kömür basmam lazım abi. Ya da zümrütle bir şeyler alacağım ki alt taraftaki şeyleri çıkartmak lazım. Bizimkiler aç. O yüzden onlara yemek alak. Çocuklar aç aç. <laughs> Bayağı zümrütümüz var zaten gençler. Şimdi şöyle çıraklıktan çıkartak bir şunları. Bu arada gençler sizin yemeklerinizi de koyuyorum, haberiniz olsun yukarıdaki. Hangi sandığa koyuyorum? Gelin de görün bir. Berkay.
Efendim abi.
Şeyi aldım, sandığı hatırlıyorsun değil mi? Bak şu double'da. Ben size bölüştüreyim sizin için. 40 adet buyurun gençler. Yiyin.
Abi bende şey var ya. Pişmiş et var.
Tamam.
Bende vardı ya.
Oraya koyduğumu göstereyim. Arkadaşlar dediğim olay buydu bakın. Çiğ koyun eti, çiğ inek eti. Bunlarla zümrüte köklenebiliriz. Ama şuna dikkat edeceksiniz. Mesela inekle koyun etini aldım abi. Şimdi orada ne diyor? 7 tane çiğ inek eti. Değil mi? Bir dakika tekrardan bakmak istiyorum. 6 tane çiğ inek eti abi. Bir tane zümrüt diyor. Slash market diyorum. Market, maden. Bir adet zümrüt gençler 150 liraya satılıyor. Tamam mı? 6 tane çiğ inek eti, koyun eti. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şuraya koyuyorum. Şimdi biftekleri alayım be. Bu arada gençler biftekleri satın da para kazanın isterseniz.
Şeyde ocağın içinde var. Gençler şunları bir atayım. Ha. Şimdi slash selal yapıyorum. Ve 20 lira ediyor. Ama tamam mı gençler? Gidip bu köylü abime gelip zümrüt aldığım anda 14 adet zümrütle sattığım anda 2K para ediyor en azından. Yani demem şu ki ineği öldür, etini çevir, paranı kas. Burada sürüsüyle gençler bildiğiniz üzere şey var. Görevlendirilmemiş köylerimiz var. Mesela bu uzman. Bu uzman mesela level atlayabilir abi. Nasıl? Şuradan illaki derimiz vardır. AFK kalmadım nereden belli oluyor? Hiçbir şeyim yok. 270, 276. Şunları hemen çevirek. Bu uzman tavşan, kaplumbağa kabuğu, çakmaklar hiçbiri yok. Öbürlerini de almaya da gerek yok. Biraz bekleriz gençler, AFK falan kalır. O derileri de hallederiz. Yani uzman da ustam oluyordu lan en son, ne deniyordu onlara? En son level köylüye. Şurada bir rahibem var zaten, oradan bakayım.
Şu uzman.
Aynen usta usta usta.
Usta usta.
Kalfa. Bunu da çubukla atlattırabiliriz. Bu işime yaramıyor gençler. İntihar edecek. Bunu bilmiyorum. Bu kesin kalıyor. Bu değişebilir. Bunun yerine başkası gelebilir. Burada bir tane daha kasabımız var. Bunun içinde çiğ domuz eti lazım yani. Siz büyüyeceksiniz. Ben sizi çiftleştireceğim hep. Tamam mı? Hah, bana bak. Beni dinle. Hah, tamam. Tamam mı lan? Hah, büyüyün. Çiftleştireyim. Öldüreyim. Etiniz lazım bana. <laughs> Ada levelini biraz daha katlayalım mı? Ne dersiniz?
Valla sen bilirsin abi ya.
Zümrüt blok geldi lan. Fanta baba. Kaç tane attı lan? 35 tane. Eyvallah kalbi. Kardeşim teşekkür ederim. Cansın. Abi şuradan. O item atıyor lan full. Mak mak. Lan çekil de Berkay ne attığını göstereyim çocuğun ya. Ne attı? Hepsi bende değildir belki.
Sen de abi hepsi.
Eyvallah yazacağım gençler. Magmaları oha bayağı da obsidyen atmış. Güzel bir Oo kalkanıma bak. Üf be. Kalkanım iyice güzelleşti. Creeper kalkanını da bizimkilerden birine verebiliriz. Ardından biraz dağınığıma gençler, yapacak bir şey yok. Şimdi şunları bir koyalım. Bunları nereye koyabiliriz abi? Nereye bir şey yapıp da bunları koyabiliriz? Ha? La bir cevap verin.
Abi şu fenere devam etsek.
Fener büyük zaten oğlum. Fener'in altı iyi.
Ya da şey bu mobların doğduğu yere yapabiliriz aslında. Buraya da güzel olur.
Spawnerların oraya mı?
He.
XP kasma yeri dursun burada gençler. Yine o yarım slab'leri ayarlarım. Aslında var ya, altın bloğun, diamond bloğun falan şeyler olması lazım. Şu slab'ler olması lazım abi ya.
Yarım şey, yarım kol.
He.
Şey alacak mesela. Kaç tane alıyor? 9 tanesi 4 tane alacak.
Niye biliyor musun? Bak mesela böyle şey yer yapıyorsun abi. Olmuyor yani, güzel görünmüyor. Gençler şimdi şurayı şöyle kaplama zamanı.
Öyle geçmesin geç.
Siz ne yapacaksınız biliyor musunuz?
Ne abi?
Abi SF satıyorum, iskelet SP'm varsa 700K'dan alıyorum. Zombi domuz adamı da 1M'den alıyorum. Yok, satmıyorum. Siz de demir blokları getirin. Burayı kıracağız. Bunları yerleştireceğiz. Gençler şu ikinci sıraya kadar zümrüt. Ondan sonra full yani yetmez diye düşündüğüm için demir blok koyarız. Hemen onları bir ayarlayıp gelelim. Oo, hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun ya.
Ben de etrafta dolanıyorum. Fly varmış.
Fly vardır sizde.
Ben de fly yok zannettim ha ilk başta.
Tamam, siz fly'ınızı kullanın. Kanatları kenara koyun, onları ayarlarız.
Rütbeden geldi. Rütbeden mi geliyor fly?
Bilmiyorum ki. Evet arkadaşlar, buralarda demir blokla falan kaplıyoruz. Ardından şu yan duvarından şurasını kırayım. Burayı da altın blokla kaplayacağım. Altın blok da üretebiliriz. Zümrüt blok da üretebildiğimiz için gençler fazla sıkıntı değil benim için. Altın bloğu piglinlardan ne yapıyorsun oğlum Fanta? Altın bloğu gençler piglinlardan üretebiliyoruz. Zümrüt'ü de dediğim gibi köylülerden artık basabiliyoruz bayağı. Onlara videodan sonra levellerini atlatırız diye düşünüyorum. Yani Minecraft'te gençler vakit geçirmekten gerçekten buralara gelemiyoruz artık. <laughs> Ama buralarda biraz önem vereceğim yani. Şöyle. Nice. Şimdi altınlar, demirler. Şu AFK yerini bir kaldırayım. Bundan sonrasını biraz kaplarız gençler. Bir iz level çekmek istiyorum. Herhalde bir 2K olduk zaten.
2.5 belki o olmaz.
Bakalım 11 saniye var bende. 2.3K.
Ben 2.3 tam.
Bence güzel. Nice. Baya nice gençler gerçekten. Daha elimizde gençler gördüğünüz gibi baya bir zümrüt bloğumuz falan kaldı. Gerçekten. Bunlara da bir şey yaparız artık. Demir bloklar koyun bakayım bir. Oo, sürüsüyle demir bloğumuz var daha.
Videodan sonra gençler onlara bir yer ayarlarız ya. Şimdi şu level kasılma yerini ayarlayayım. Arkadaşlar olay şu, level kasılmak istediğimizde bu araya bir blok yerleştiriyoruz. Ondan sonra bunlar birikiyor. Ganimetli kılıçlarımızla kesiyoruz. Onu da söyleyeyim size. Taş tuğla yerine buraya güzel bir şey ayarlayacağım. Şimdilik taş tuğla duruyor. Hayırlısıyla ayarlarız oraya bir şeyler. Şimdi videonun da sonuna gelelim o zaman. Bizimkiler gelin lan. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelmiş bulunuyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.